Evet. Herkese tekrardan merhaba. Yanımda Zeynep var. Büyük harflerin kullanıldığı yerleri göreceğiz beraber. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve Zeynep <laughs> kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın.
Merhaba demek ister misin?
Merhabalar.
<laughs> Merhaba. Evet, hemen lafı uzatmadan büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlıyorum. Kaydediyor muyuz bu arada? Evet, kaydediyoruz. Aynen. Çok mu teknoloji özürlüyüm? <laughs> Değil mi? Birazcık teknoloji özürlüyüm. Evet. Bana büyük harflerin nerede büyük harfle başlarsın diye sordum. Aklına gelen ilk şeyi söyler misin?
Cümle başı.
Harika. Cümle başında büyük harfle başlıyoruz. Tabii ki bunu geçiyorum hemen. Peki bir şey soracağım sana. İki noktadan sonra büyük mü küçük mü?
Küçük.
Emin misin?
Hayır.
İki noktadan sonra bak bu iki tane uyarı çok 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 önemli. Bunu sürekli derslerimde de söylüyorum zaten. İki noktadan sonra büyük harfle de başlayabilirsin, küçük harfle de başlayabilirsin. Aradaki fark neymiş bak. İki noktadan sonra eğer yaptığın açıklama cümle ise büyük harfle. Menfaat sandalyeye benzer. İki nokta. Açıklama yapacağım ve yaptığım açıklama bak bir cümle. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir. Yaptığım açıklama komple bir cümle olduğu için büyük harfle başladım. Ama şöyle olsaydı, Melek Hoca'nın masasında şunlar vardı. İki nokta, kalem, kahve, saat, bilgisayar. Kalemin K'sine nasıl başlayacağım?
Küçük.
Küçük başlayacağım. O da burada yazıyor. İki noktadan sonra örnekler sıralanıyorsa küçük harfle. Biz bu eskiliği siz de çok evde görmüşsünüzdür. Nokta, duvarlarda çiviler, çivi yerleri, lekeler. Bu bir cümle değil. Cümle olmadığı için büyük harfle başlamadık. O zaman bence en önemli maddesi bu. Değil mi? Öğrencilerin en çok karıştırdığı.
Evet.
İki noktadan sonra demek ki küçük harfle de başlayabilirim, büyük harfle de başlayabilirim. Ben en önemlilerini vereceğim sana. Böyle buradaki her şeyi TDK'nın sayfasından alıntı bu. Çünkü her şeyi göstermemize gerek yok. Peki takma adlar var mı mahallenizde takma adı olan ya da arkadaşlarınızın arasında? <laughs> Takma isim taktığınız kimse var mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Bizimle paylaşmak ister misin?
Sakat Ali.
<laughs> Sakat Ali. Peki beyinden?
Kolsuz. Yani şey oyun.
Ha.
Çok gamer bir arkadaş da.
Gamer mı? O ne demek?
Evet. <laughs> E-spor.
Ha, anladım. Peki Sakat Ali'nin S'sini büyük mü yazayım, küçük mü?
Büyük.
Büyük yazıyoruz. Çok güzel. Burada ne diyor? Takma adlar büyük harfle başlar. Peki şöyle deseydim. Dayı Ramiz var, hatırlıyor musun? Ezel diye bir dizi var, seyrettin mi?
Evet. Yeni bitirdim.
Yaşınızı tut. Yeni mi bitirdin? O bizim gençliğim. Senin yaşındayken. Yani çok da küçültmeyeyim de kendime. Yani gençken vardı Ezel ilk dizilerden. Orada bir Ramiz dayı vardı.
Hı.
Şimdi ben Dayı Ramiz dersem ünvan isimden önce mi gelirse ünvanı büyük yazmalıyım, yoksa Ramiz dayı dediğimde de büyük yazabilir miyim?
Bence ikisi de
İkisi de büyük. İster önce gelsin, bak burada olduğu gibi Kanuni Sultan Süleyman, ister sonra gelsin. Nasıl yazıyorum? Büyük harfle yazıyorum. Yani Ramiz dayı da desem, Profesör Doktor Hasan Eren de desem, Efendi Mustafa Mustafa Efendi de desem büyük harfle yazıyoruz. Peki babaannen yaşıyor mu?
Evet.
Adı nedir?
Fatma.
Fatma nenemlere gidiyoruz dediğimde nenenin n'sini büyük mü yazarsın, küçük mü?
Büyük.
Ama nenesinin akraba
Aha. Küçük yazarım.
küçük. Diyor ki TDK, bak burada yazıyor, akrabalık adı olup ünvan olarak kullanılan kelimeleri büyük yazabilirsin. Ama bu senin akrabansa, teyzen var mı?
Var.
Teyzenin adı ne? O kütüğünü sıralayacağız burada.
Ayşe.
Ayşe teyzemlere gidiyorum dersen teyzenin t'si küçük. Ama mahalledeki Ayşe teyzeyi duydun mu dersen o zaman büyük.
Hı.
Anlaşıldı mı? Peki hocam bu akrabanın bu insana ait olup olmadığını nereden bileceğim? İyelik eki kullanacak. Ayşe teyzemler diye. Anlaşıldı mı? Bak burada yazıyor.
Evet.
Tülay ablama gittim dersen küçük harfle yazıyorsun. Peki bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız kim?
Büyük Ayşe.
Aferin sana. Yılmaz Büyükerşen değil mi? Valimizin adını biliyor musun?
Hayır.
Ya ben de bilmiyorum. Aa bak valimizin adını bilmiyorum. Bir öncekini biliyordum. Bunu bilmiyorum bak. Neyse bu da bizim ayıbımız olsun. Hemen yayını kapattıktan sonra valimizin adını öğreniriz. Ama Büyükerşen yeterli. Şimdi şöyle dersem Ankara'ya Eskişehir valisi gitti dediğimde valinin V'sini büyük mü yazmalıyım, küçük mü?
Büyük yazarım.
Evet, isim olmasa da büyük yazacağım. Değil mi? Bu çok önemli ve bu geçen yıl KPSS'de çıktı tatlım.
Evet.
Ve birçok öğrenci maalesef bu soruyu yanlış yaptı. Öğrenciler şöyle biliyorlardı. İşte valinin önünde isim olursa, atıyorum Vali Ahmet Özdemir.
Dediğimde valinin V'sini büyük yazarım. Ama işte şehrimize vali geldi dersem küçük yazarım diye düşünüyordu. KPSS'de çok güzel kapak etti ÖSYM. Burada olduğu gibi bak, uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti dediğimizde önünde özel isim olmasa da büyük harfle yazıyoruz. 2019 KPSS sorusuydu arkadaşlar. Gördüğün gibi nerede var? Benim ders notlarımda burada var. Peki Zeyno şöyle dersem, bu ülkede vali olmak zor dersem, sosyal medya yasağı da bugün gelmişken, bu ülkede vali olmak zor dersem, valinin V'sini büyük mü yazayım küçük mü?
Küçük yazarım.
Aferin kız sana, bak bu videoda iyiydi. Biraz öncekinde heyecanlandın herhalde. Ha?
Evet.
Değil mi? Peki Sayın Bakan dersem, Sayın Bakanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Veliler,
Büyük yazarım.
büyük yazıyorum. Mektuplarda en başa sevgili kardeşim, sevgili arkadaşım, büyük yazıyorum.
Büyük.
Evcil hayvanın yok değil mi evde baktığın?
Yok, öldü.
Ne vardı? Hadi beni şaşırt.
Kuş, civciv.
Allah Allah, kuş vardı. Senden yılan falan beklerdim ben. Kuşun ismi neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Kuşun adı bilmiyorum mu yoksa? <laughs> Kuşa isim koymadın.
Kuşu ben beslemiyorum ya.
Kim besliyordu?
Kardeşim zorla aldırtmıştı. O da
Hiç ilgilenmedi.
yok.
Peki. O zaman biz kuşa bir isim ver. Benim izlediğim, sen eve geldiğinde izlediğim bir dizi vardı ya, Aramızda Kalsın.
Hı hı.
Orada bir kuş var mesela. Kuşun adı Sarı Fırtına'ydı. Sarı Fırtına diyelim biz. Sence Sarı Fırtına'yı büyük harfle mi yazayım, küçük harfle mi?
Büyük.
Büyük yazacağım çünkü hayvanlara verdiğimiz isimlerde büyük harfle yazılıyor. Peki Türk dersem, Türk, Alman, İngiliz, büyük.
Büyük yazarım.
Türkçe, Almanca, İngilizce dil adlarını evet büyük harfle yazıyorum.
Büyük.
Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti pardon, Amerika Birleşik Devletleri.
Büyük.
O zaman devlet adlarını büyük harfle yazıyorum.
Büyük.
Müslümanlık, Hristiyanlık, Alevilik, Hanefilik.
Büyük. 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 Büyük.
O zaman din ve mezhep adlarını büyük harfle yazıyorum. Şimdi geldik çok enteresan bir şeye. Yunan tanrıları dediğimde Yunan'ın Y'si büyük. O net.
Evet.
Tanrı'nın T'si.
Küçük.
Niye?
Evet.
Peki Tanrım beni bu hayattan kurtar dersem?
Küçük.
Tanrı seni bağışlasın <laughs> Zeyno dersem?
<laughs> Biraz dini yani.
Heh. Çok enteresan değil mi? Türk Dil Kurumu ne diyor biliyor musun? Eğer diyor Tanrı bizim Müslümanların inandığı Tanrıysa, Allah'sa o zaman diyor büyük harfle yazabilirsin ama diyor Yunan tanrıları, Onları diyor büyük yazamazsın. Bak burada yazıyor. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel olarak kullanılmadıklarını küçük harfle başlar ve işte eski Yunan tanrıları dediğimde. O zaman diyor küçük harfle yazacaksın. Ama Tanrım bu dünyaya seni, beni sen attın dersen o zaman büyük harfle yazıyoruz. Bizim inandığımız ya da işte Müslümanların inandığı Tanrı, Allah anlamında şu an <laughs> Zeynep yüzünü karıştırıyor.
Kaç tane?
Merkür, Neptün, gezegen adları büyük.
Büyük.
Peki, dünya, ay dünyanın uydusudur dersem, ayı ve dünyayı büyük mü yazacağım, küçük mü?
Büyük güzel.
Büyük. Ama sen benim dünyamsın dersem, küçük.
Küçük.
O zaman gezegen adıysa büyük yazıyorum. Gezegen adı değilse küçük yazıyorum. Kahveni içiyor musun bu arada?
Hı hı.
Peki, ben sana edebiyat dersinde Batı medeniyetini anlatacağım dersem ya da Doğu edebiyatını anlatacağım dediğimde sence Batı ile Doğu'yu büyük mü yazmalıyım, küçük mü?
Büyük güzel.
Büyük yazacağım. Harika. Düşünce, hayat tarzı, politika vesaire ilk harflerini büyük yazıyorum. Peki, Doğu Anadolu dersem D büyük mü küçük mü?
Büyük.
Harikasın, büyük. Anadolu'nun doğusu dersem?
Küçük.
Vallahi müthiş. Bu aralar doğudan kötü haber geliyor dersem?
Büyük.
Maşallah. Maşallah, nazar değmesin. Arap atı gibi açıldın yemin ediyorum. Güneydoğu bitişik mi ayrı mı?
Küçük.
Vallahi maşallah. Güneydoğu Anadolu dersem G büyük mü küçük mü?
Büyük.
Anadolu'nun güneydoğusu dersem?
Küçük.
Bugün Güneydoğu'dan kötü haber var dersem?
Büyük.
Vallahi maşallah. Maşallah gerçekten. Tuna Nehri akmam diyor dersem nehir büyük mü küçük mü?
Hmm. İyi büyük.
Aral Gölü derken G.
Büyük.
Hadi seninle çayda yüzelim dersem Ç.
Küçük.
Porsuk çayında yüzelim dersem büyük.
Büyük.
Çok güzel. O zaman bu coğrafi terimler işte göl, nehir bilmem ne önünde özel isim varsa büyük harfle yazıyoruz. Süveyş kanalı.
Büyük.
Çocuklar kanalda yüzüyor dersem çok güzel.
Küçük.
Peki Eskişehir, bu arada sen Eskişehir'de mi doğdun?
Evet.
Eskişehir ili dediğimde ilin i'sini büyük mü yazayım küçük mü?
Küçük.
Harikasın. Alpu ilçesi dediğimde ilçenin i'si,
Büyük yazıyor. Yok.
ili niye küçük yazdın, ilçeyi niye büyük yazıyor?
<laughs> Tabelada öyle kalmış.
<laughs> Ha, ah bu tabelalar, ah bu tabelalar. Ne kadar yanlış yazıyorlar ve siz ne kadar yanlış öğreniyorsunuz. Tatlım, şurası çok önemli. Buraya bak anneciğim. Özel ada dahil olmayan şehir, il, ilçe, belde, köy, kasaba, kaza, semt. Arkadaşlar bunları ekleyin bizi dinleyenler, tekrar ediyorum. İl, ilçe, belde, köy, kasaba, kaza, semt. Önünde özel isim olsa dahi küçük harfle yazıyoruz. Bu uyarımız çok önemli. Peki şu an biz hangi mahalledeyiz?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Sen bu tarafa hiç gelmedin mi? Peki hangi caddede oturuyorum ben?
Geldim.
Çok ayrıntı verme. Bu caddenin adı ne?
Üniversite.
Ha, Üniversite Caddesi. Üniversite Caddesi'nin C'sini büyük mü yazayım, küçük mü?
Büyük insan.
Büyük. Bağlar Mahallesi'nde oturuyorum. Anneciğim bir soran olur. Anan nereye gittin diye <laughs> sorduğunda hocam Bağlar Mahallesi'nde oturuyor dersin. Burada suratına tükürmüş olabilirim. <laughs> Giderken Bağlar hocam Bağlar Mahallesi'nde oturuyor dersin ama çok da adres verme. Arkadaşlar bu arada sana söyledim mi ben çatışmanın ortasında kaldığımı?
Evet.
Evet. Koskoca Eskişehir'de, Eskişehir'in Üniversite Caddesi'nde gününü falan söylemeyeceğim. Ben bir çatışmanın ortasında kaldım. Hem de gündüz gündüz. İnanabiliyor musunuz? Yani o kurşun bana gelebilirdi, balkonda olan birisine gelebilirdi. Ve şu an siz benim cenazemi de kaldırıyor olabilirdiniz. Yani tabii Eskişehir'de olan öğrencilerim gelirdi herhalde cenazemi kaldırmaya. Şehir dışındakiler de anca birisi Instagram'da falan ya da televizyonda paylaşılırdım ama. Hani kör kurşunlara gitti vesaire diye. Çok enteresan. Evimin önünde yani o zaman ne diyeceklerdi acaba? Mesela bir kulüp taransa, mesela bir kulüpte kavga çıktı ve işte silahlar çekildi. Düşünsene ben genç bir kadın olarak işte gece 2'de falan o kulüpteki kurşunla öldüm. Ne diyeceklerdi?
Gezmesin.
Gezmeseydi bir, orada ne işi vardı? İki. Ben dün evimin önünde öldürülseydim, o kurşun bana gelseydi.
Evin önündeymiş.
Sabahın köründe evinin önünde ne işi varmış diyeceklerdi değil mi? Peki nereden? O zaman cadde, sokak, mahalle vesaire, meydan. Mesela Taksim Meydanı 2008'di yanlış hatırlamıyorsam üniversite sınavında sorulmuştu. Galata Köprüsü'ne çıktın mı hiç?
Evet.
Galata Köprüsü'nün K'sini büyük mü yazayım küçük mü?
Büyük.
Çok güzel. Dolmabahçe Sarayı'nın S'si, Çankaya Köşkü'nün K'si, Bilge Kağan Anıtı'nın A'sı büyük.
Büyük. Büyük. Büyük.
O zaman saray, köşk, han, kale vesaire bunlar büyük harfle yazıyor. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak büyük harfle yazılıyor. Şimdi sana hocam neden diyeceğin bir uyarı vereceğim. İnan ben de bilmiyorum neden olduğunu. Şimdi ben sana dedim ki Porsuk çayında yüzüyoruz dersem çayın ç'si büyük. Ama çayda yüzelim dersem küçük değil mi? Çocuklar çayda yüzüyor dediğinde ç küçük. Aynı şey maalesef boğaz, bak buraya anneciğim, hisar, boğaz ve köşk sözcükleri için geçerli değil. Diyor ki yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyledi. Mesela gemiler Hisar'da çarpıştı. Diyor ki Anadolu Hisarı demek zorunda değilsin. Rumeli Hisarı demek zorunda değilsin. Mesela İstanbul Boğazı'nda İstanbul Boğazı'na karşı bir yemek yedik demek zorunda değilsin diyor.
TDK'nın sitesinde sadece bu üç sözcük var. Hisar, Boğaz ve Köşk. Önünde özel isim olmasa da büyük harfle yazılacak.
Hmm.
Anlaşıldı mı? Mesela gemiler Anadolu Hisarı'na yanaştı dediğimde de büyük, gemiler Hisar'a yanaştı dediğimde de büyük. Anlaşıldı mı?
Evet.
Kurum ve kuruluş adlarını büyük yazıyoruz zaten, biliyoruz. Peki sence yönetmelik, kanun, tüzük? Mesela sosyal medya yönetmeliği bugün kabul edildi, biliyor musun? Mecliste sabah 7'ye kadar tatlım tartıştılar. Hani o kadar, ay konuşmayayım ben, sosyal medya yasakları vardı ama o kadar şey dururken sabah 7'ye kadar bunu konuştunuz. Tebrik ediyorum, size minnettarız. Şöyle desem sana, sosyal medya yönetmeliği yürürlüğe girdi bugün dediğimde yönetmenin Y'si büyük mü yazarsın, küçük mü?
Büyük.
Büyük. Peki bu sabaha karşı kabul edilen yönetmelik yürürlüğe girdi dersen?
Yine büyük yazalım.
Gene büyük yazacaksın. Bak burası çok önemli. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesini büyük harfle yazıyoruz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki onun dışında bakıyoruz. Kitap, dergi, gazete isimleri büyük biliyorsun. Nutuk, işte Mustafa Kemal'imizin kitabı ve Türk Edebiyatı'nın en başarılı Nutuk örneği. Safahat, Mehmet Akif Ersoy'un eseri. Eser adlarında vesaire büyük harfle yazıyoruz. Peki, Milliyet Gazetesi dediğimde gazetenin G'si büyük mü küçük mü?
Büyük.
Küçük. Çünkü gazetenin adı Milliyet. Tamam mı? Peki mesela Leman Dergisi dediğimde D büyük mü olsun küçük mü olsun?
Küçük de.
Küçük olsun. Ama Leman'ın L'si büyük.
Büyük.
Peki resmi gazetenin G'si?
Büyük.
Çünkü neden büyük? Resmi olduğu için değil. Gazetenin adı bu.
Evet.
Resmi gazete gazetesi. O yüzden resmi gazetenin G'sini de büyük harfle yazıyoruz. Sana güzel bir soru soracağım. Mai ve siyah. Duydun mu hiç bu kitabı?
Evet.
Mai mavi demek eski Türkçe'de. Sence mai ve siyah derken V sözcüğünü aradaki bağlaçları ne zaman hepsini tamamen büyük yazmalıyım sence?
Hepsini tamamen büyük yazmamız.
Harika. Burada yazıyor bak. Hepsi tamamen büyükse büyük harfle yazıyoruz. Yani mai ve siyahı, mai'nin M, A, I harflerinin hepsini büyük yazarsak bağlaçları ve edatları büyük yazıyoruz. Ama sadece ilk harflerini yazarsak küçük yazıyoruz. Bak burada olduğu gibi dil, tarih ve coğrafya kısaltmıştım ya. D, T, C, F mi? Öyle mi kısalttım? D, T, C, F. Ben D, T, C, I diye mi ne öyle bir şey kısaltmıştım. Bayramlar büyük harfle yazılıyor zaten biliyorsun. Cumhuriyet Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesaire. Onun dışında kurultaylar. Mesela Malatya'da kayısı fuarı var. Fuarın F'si nasıl yazılmalı?
Büyük yazılmalı tabii ki. Çağlar, ilk çağ, orta çağ.
Büyük yazılır.
Dönemler her zaman büyük. Yani tarihsel bütün olayları büyük yazacaksın. Aklına ne gelirse patrona Halil ayaklanması, Madımak katliamı, Cilalı Taş Devri, ilk çağ, Lale Devri. Aklına ne gelirse bütün tarihsel olayları büyük harfle yazıyorsun. Onun dışında bakalım şöyle bir. Euro'yu nasıl yazıyor bak. Para birimleri avro. Gördün mü?
Evet.
Avro şeklinde yazıyor. Onun dışında Antep fıstığının F'sini büyük mü yazayım, küçük mü?
Küçük.
Küçük yazacağım tabii ki. Niye büyük yazayım? Peki, bugün ayın kaçı? Bugün ayın 29'u. 29 Temmuz'da buluşalım dersem sana, Temmuz'un T'sini büyük mü yazmalıyım, küçük mü?
Büyük.
Peki seninle Temmuz'da tanıştık dersem?
Küçük.
Seninle 2020 Temmuz'da tanıştık dersem?
Büyük.
Harika. Yani bir tarih olduğunda, değil mi? Büyük harfle yazmam gerekiyor. Peki, peki derken onu sorduk. Tabelalar sence mesela çarşı durağı dediğimde sence çarşı ve durak sözcükleri büyük mü yazılmalı?
Evet.
Tabelalarda. Aynen, tabelalar büyük yazılmalı. Var mı buraya kadar sorun?
Yok.
Yine hislerini alalım.
<laughs> O şeyler.
Hocam ne gerek var bu kadar şeye? Ama belki dedim ya, eşit ağırlıktan tercih yaparsın belki.
Yok. Ben iş olmuyor artık.
Fikrin değişmeyecek mi? Şimdi eşit ağırlıkçılar bana kızacak. Hocam kız sayısalcı neden eşit ağırlığa yönlendiriyorsun diye.
<laughs>
Ha?
Evet. <laughs> Onları üzülmesin diye.
Yemin ediyorum doktor olursan 5 kuruş para vermeden kendime muayene ettiririm sana. Ne istiyorsun doktor olursan da şey olarak, alan olarak?
Olur. Fizik tedavi. Evet. <laughs>
Tam benim için, değil mi?
Evet.
Yani o kadar çok para döküyor mu fizik tedavi? Kadın doğum, jinekolog değil mi?
Evet. Onu da düşünüyorum. Hı hı.
En çok para getiren. Çünkü kadınlar 30 yaşından sonra ne olursa olsun doğum yapsalar da yapmasalar da gitmek zorundalar.
Evet.
Peki arkadaşlar, videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizim Zeynep'le videolarımız devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Eskişehir'den sevgiler, selamlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.